Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün domateslerimize geldik. Domateslerimize bugün sade su vereceğiz. Bugün onlara mama yok. Ne yapacağız bugün? Bugün bazı kontroller var, onu yapacağız. İsteğe bağlı olarak istedikleri neyse bir dahaki önümüzdeki hafta onu karşılayacağız. Tabii bugünlerde değil. Çiçeklenmeleri çok fazla. Alt kısımdaki domatesler bayağı fazla. Tabii bunları şöyle yapmamız lazım ama evet, şimdi iyi. Evet. Çeşit Kamenta. Bunların bakımı gerçekten güzel yapıldığı zaman istediğiniz gibi meyveyi alırsınız buradan. Meyveye iyi bakarsanız tohur acayip şekilde tohur oluşturur. Ve çiçeklenmesi de halen devam ediyor bunun. Bunlar hem sanayilik hem de sofralık. İyi bakılırsa her bir meyvesi 180 gram ile 200 gram arası değişiyor. Çeşidin özel bir yanı da dediğimiz gibi şey işte, hem sanayilik hem de sofralık oluşu. Damlamalarımızı bir karış çektik. Yaklaşık 25-30 gram, 30 santim çektik. Ben ona çok özen gösteriyorum çünkü tüm hastalıklar oradan gelir. Üstteki çiçeklenmeye baktığımız zaman çiçeklenme bayağı var. Yaklaşık 75 santimde bir boy atmışlar. Tabii bunlar yüke bindikleri zaman olduğu gibi çökecekler. Şimdiden çökmeye başlamışlar. Yani hangisine bakarsak bakalım alt kat, ikinci kat, üçüncü kat komple Yatmışlar çiçeğe ve meyveye yatmışlar. Peki arkadaşlar, biz buraya ne yaptık? Arkadaşlar, buranın dikim tarihi 24 Nisan. Ramazan'ın biriydi. Biz buraya girdik. 24 Nisan'da diktik. Bugün yaklaşık 2 ayı geçti. Tabi burada gece gündüz sıcaklık farkı var. Şuradan maden çayı geçiyor. Gece buraları bayağı bir soğuk yani. Burada kalmak gerçekten sıkıntı çünkü üşüyor insan burada geceleri. Şu tohura da böyle bakalım. Evet, konuyu dağıtmayalım. Çok sıkıntılı geçiyor buranın geceleri. Burada 3 gün üst üste yağmur yağdı yaklaşık bundan bir hafta 10 gün evvel. Şurada yağan yağmurdan dolayı alt kısımda fungus mantari hastalık başlamış. Sadece birkaç yaprakta, tabii yine ilaç atmayacağım. Ki buraya bir damla ilaç atılmadı hiç. Bu saatten sonra da atmayacağım zaten. Çünkü yani o istemiyor yani. Şimdi ben iki tane ağaç, iki tane yaprak böyle oldu diye ben kalkıp buraya ilaç atmam mümkün değil. Şunun tohumları da üst kat başladı. Alt kat keza öyle. Yan, alt, üst, sağ, sol her taraf dolu. Biz buraya ne yaptık arkadaşlar? Biz burayı ilk gün ektikten sonra 1,5-2 saat can suyu verdik. Can suyuyla birlikte hümik asit verdik. Ve ondan sonra bir 5-6 gün uğramadık, sulamadık bile. Çünkü o anlar aşırı derecede yağış vardı. O yağıştan dolayı sulama yapamadık burada. Şu tohumun güzelliğine bakmanızı istiyorum. Salkım salkım böyle. Yapamadık arkadaşlar sulamasını. Sonra 15 gün geçtikten sonra biz buraya güzel bir çapalama yaptık. Çapalamadan sonra 3-4 gün tekrar sulamadık. 5. gün gübrelerini verdik artık ondan sonra. Karışım neydi? Buraya bir tonluk suya o dönemde ilk gübrelemesinde 1 kilo üre attık. 2 kilo amonyum sülfat şeker gübresi. Ve ondan sonra hümik asitiydi, amino asitiydi.
Makrom elementleri vardı. Onlardı. O saatten sonra bir ton suya 100 gram toz şeker attık. Yaklaşık 275 gram 250 gram da şey attık. MAP attık. Yavaş yavaş MAP'ı vermeye başladım o zaman. Çinkosu zaten karışık makro elementinin içinde var. Mikromun içinde vardı. Mikrom, evet, mikromun içinde vardı. Gerek duymadık. Keza 10 gün, 15 gün, bir haftada bir artık aynı dediğim şekil yaptık. Çiçeklenmeye girdikten sonra fosfora yüklendik ki zaten ben buraya ekmeden önce şu kısma yaklaşık 40 kilo DAP atmıştım. 40 kilo DAP'ımız vardı. Atmıştık buraya. Ve ondan sonra çiçeklenme azdıktan sonra kestik şeyi. MAP'ı kestik. Sonra çinko verdik. Çinko, magnezyum sülfa, magnezyum nitrat, kalsiyum nitrat. Bunları verdik. Sonra yapraktan kombi verdik. Yapraktan amonyum sülfat verdim. Bazıları buna tepki göstermişti. Hani denemedikleri içindir belki. Şu olur bu olur diye. Şu anlık hiçbir şey yok. Tavsiye eder misiniz derseniz amonyum sülfatı yapraktan vermeye, ben kendim uyguluyorum. Ama bir başkası uygular uygulamaz beni bağlamaz. Bu uyguladıktan sonra da şu oldu bu oldu beni ilgilendirmez. Çünkü ben tavsiye niteliğinde söylemiyorum. Ben kendim kullanıyorum. Ben atıyorum. İyi geliyor yani. Şu an bakıyorum. Hiçbir sıkıntımız yok burada bizim. İşte bazıları olmaz dediler. Ama onlar için olmazdı. Benim için olur. Gayet de güzel oldu. Hiçbir sıkıntısı yok şu an. Sonra ne yaptık? Yapraktan çinko, yapraktan ardından birkaç gün sonra kalsiyum nitrat verdik. Yapraktan amino asit verdik. Yapraktan potasyum yükledik. Yapraktan sıvı kükürt attık. Yapraktan Bir daha kalsiyum uygulaması yapacağım. Sonra kalsiyumu sıkıntıyı görmeyene kadar kullanmayacağım. Yani şu an kalsiyumluk bir durum yok. Gece gündüz ısı derecesinin dengesizliğinden dolayı kedi gözü dedikleri o da yok şu an bizde. Ama yukarıdaki şeye bakarız. Şu yapraklar bazıları bayağı soldu. Yani şu susuzluktan dolayı kendini kapatmış olabilir. Veya şunu bir saklayayım ben. Bakayım kökten uzak mı? Yok, kökten de uzak değil. Ama şu yaprak buranın altında kalmış olabilir. Şunu biraz çekelim bu tarafa. O bayağı bir kapatmış üstünü. Ama tabii bu da şeyden de olabilir. Şu an saat 11'i geçti. Yani bayağı bir sıcak var. Ama benim bunu mutlaka sulamam lazım. Çünkü nemini kaybetmemesi lazım. Sokağa çıkma yasağını kalkana kadar buradayız ne olsa. Arkadaşlar sonra buraya potasyum yükledik. Ben potasyumu çiçekte girdikten sonra da uygulamaya başladım. Yani potasyumu da besledim, büyüttüm bunları. Sonra azar azar amonyum sülfat üre verdik ve geçen hafta şeyle başladık 16-8-24'e. Artık bundan sonra 16-8-24'le de gideceğiz. 16-8-24 işimizi görür bizim burada artık. Tabi toprak analizinde şey de çıkmıştı. Potasyum biraz düşük çıkmıştı burada. Artık o şey ne kadar doğru yanlış onu bilemem. Burada o kadar çıkmıştı yani. Yapraklarımızda bir sıkıntımız yok. Bir zararlı uğramamış. İnşallah uğramaz da, dediğim gibi buraya bir damla ilaç atılmamış. Ve inşallah bundan sonra da atmayız. Yani istediğimiz tohumu elde ettik. Verim güzel. Zararlı yok. Hastalık yok. Birkaç tanesinde sadece yağmurdan dolayı altta mantari yapraklar vardı birkaç yerde. 3-5 tane yaprak. Ama lakin bu o anlama gelmiyor yani ilaç atalım diye. Ben atmayacağım. Ta ki büyük bir hastalık görmeyene kadar inşallah görmeyiz de ben buraya ilacı atmayacağım. Şimdi bir de köylü domatesine bakalım.
Şu yağmur yağmasaydı burada, inanın hiçbir sıkıntı da çıkmazdı burada. Ama o yağmurdan sonra takip edeceğiz tabi. Bu kemale erdirmişiz. Bunları böyle serbest bırakamayız. Keza çiçeklenme muhteşem. Aşırı bir sıcak var. Burası da kamenta. Tohumlara bakıyoruz. Güzel. Evet. Her taraf aynı. Şöyle birkaç yeri daha göstereyim Kamenta'da. Kamenta gerçekten işinin ehli bir domates çeşidi ya. Tavsiye ediyorum size. Demedi demeyin. Benden size tavsiye. Artık kullanırsanız, ekersiniz, ekmezsiniz siz bilirsiniz. Şu tohumlara bakın. Bakın. Bu köylü domatesine de bazı yerlerde fungal hastalık başlamış. Alt yapraklar kurumaya başlamış. Birkaç tane daha görsem, mesela iki tane de üç tane daha görürsem bunlara bir bakır uygulaması yapacağım. Ama görmezsem inat etmişim, buraya ilaç atmayacağım. Bunun da tutumu çok harika. Yaklaşık bunun arkadaşlar bir fidede değişlerine göre 12-13 kilo domates hasat edebiliyorsun. Yani bizim de o şekil olmuş gözüküyor. Ve bunun ağırlığı da yaklaşık bir domates irileştiği zaman, olgunlaştığı zaman 1 kilo, pardon, 3 tanesi 1 kilo, yani 350 gram atıyor. 300-350 gram arası değişiyor. Keza bunun da öyle. Çiçeklenme harika. Domates tohumları keza öyle. Yani hiçbir yerde boşluk yok. Her taraf tohum dolu. O kadar narin güzel bir çeşit ki. Herkese saygılarımı sunuyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Biz işimize bakacağız şimdi.